Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu etkinliğimizde klavye ile kontrol 1 çalışmasının anlatımını gerçekleştireceğiz. Çalışmamıza hemen isim olarak önce okul numaramız, daha sonra adımız, daha sonra da çalışmanın ismi klavye ile kontrol 1. İsmimizi verdikten sonra hemen kullanacağımız kukla ve eklentilerimizi ayarlayalım. Kukla 1'i siliyoruz. Bizim bu çalışmada öncelikle bir sunucuya ihtiyacımız var. O yüzden bir kukla seç bölümünden, insanlar bölümünden Avery kuklasını çalışmamıza ekliyoruz. Kostümlerinden Avery B kostümünü siliyoruz. Burada Avery B kostümünü kullanmayacağız. A kostümü bizim için yeterli. Sunucumuz sahnenin sol altında bir yerde bizi bekleyecek. Kuklamızın ismini de artık Avery değil Ayşe olarak güncelliyoruz. Kullanacağımız ikinci kuklamız bize çizimler yapacak olan bir kukla seç bölümünden Pencil. Pen yazdığımız zaman hemen çıkıyor. Pencil kuklasını çalışmamıza ekliyoruz. İsmini hemen silip kalem olarak değiştiriyoruz. Kalem. Büyüklüğünü hemen buradan 30 birim olarak ayarlıyoruz. Kostümler bölümünden de standart yaptığımız merkezin ayarlama eylemi gerçekleştireceğiz. Seçim aracını aldık. Tüm kalemi içine alacak şekilde büyük bir alan seçiyoruz. Daha sonra kalemimizin tamamı seçili olduktan sonra yine mouse'un sol tuşuyla kalemimizin ucunu çalışma düzleminin tam ortasındaki merkez olarak ayarladığımızda kalemimiz artık yazı yazmaya uç noktasından devam edecek. Bu ayarı yapmazsanız kaleminiz tam orta kendi merkezinden yazmaya devam eder. Çalışmada kullanacağımız kukla olarak iki tane buton var. O butonların çizimini gerçekleştirelim. Bir kukla seç bölümünden çizim komutunu veriyoruz. Çizim ekranında bize iki tane buton lazım. Dikdörtgen aracıyla oluşturacağız. Dikdörtgen aracını seçiyoruz. Kontur çerçevesi demek. Çerçevesini açıyoruz. Renk olarak siyah olacak çerçevesi. Parlaklığı 0 yaptığınız zaman siyah rengi elde etmiş olursunuz. Kalınlığında 10 olarak ayarlayalım. Dolgu rengi de bize kırmızı renk gerekli. Doygunluk ve parlaklığı 100 yapıyoruz. En canlı renkleri elde etmek için kırmızıyı da seçiyoruz. Daha sonra çalışma alanı şöyle uzunca bir dikdörtgen çiziyoruz. Şu an sahnede nasıl görüneceğini de görebiliyorsunuz. Büyüklüğü önemli değil. Eğer çok büyük olursa burada büyüklük bölümünden küçültebiliriz. Ya da çizdiğimiz şeklin üzerindeki yuvarlak referans noktalarını kullanarak istediğimiz boyuta getirebiliriz butonumuzu.
Şu an boyut yeterli. Bunun üzerine şimdi yazı ekleyeceğiz. Metin aracını alıyoruz. Metin aracına tıkladıktan sonra bakın bunun seçimi iptal olacak. Seçim iptal olduktan sonra yazımızın rengini seçiyoruz buradan. Parlak, doygunluğu sıfır yaparak beyaz rengi elde ediyoruz. Üzerine beyaz olarak yazacağız. Daha sonra çalışma alanına tıklıyoruz ve yazımızı yazıyoruz. Birinci butonumuzun ismi tümünü temizle butonu olacak. Burada yazı büyük olabilir, fark etmez. Daha sonra yazı yazdıktan sonra seçim aracını alacağız ve yazımızı tekrardan boyutlandıracağız burada yine referans noktalarında. Tam içine sığacak şekilde getireceğiz. Yine ortadan aşağı yukarı büyütebiliriz, küçültebiliriz. Tam uygun yaptıktan sonra şu şekilde bakın yerleşti. Daha sonra şu şekilde tüm şekillerimizi beraber seçip merkezini tam şöyle merkeze getirdiğimizde birinci butonumuz hazırlanmış oldu. Butonumuza isim olarak tümünü temizle ismini veriyorum. İkinci butonumuzu yine aynı şekilde siz sıfırdan da yapabilirsiniz. İsterseniz buradan hazırladığımız butonun üzerine sağ tuşla, mouse'un sağ tuşuna basarak kopyasını çıkartıyoruz. Bu kopyasını çıkarttıktan sonra iki tane oldu. İkincinin üzerine isim olarak 2 geldi. Bakın bunu siliyorum. Bunun ismini renk değiştir olarak güncelliyorum. Daha sonra bakın yine burada kostümler bölümünden metin aracını alıyorum. Ve öncesinde yazıyı seçerseniz, ama şu an sadece seçim aracıyla yazıyı seçtim. Seçtikten sonra metin aracına tıkladığımda otomatikmen yazıyı düzenleyebiliyor hale geleceğim. Bakın siliyorum. Eğer böyle yapamazsanız yazıyı seçim aracıyla seçip yukarıdan sileriz. Sildikten sonra tekrar baştan yazabilirsiniz. Metin aracıyla şimdi yeni isim veriyorum. Yeni ismi renk değiştir. Bu isim biraz daha kısa kaldı. O yüzden yine bakın seçim aracını aldım. Yazım seçiliyken onu biraz daha şu şekilde uzatıyorum. Tam sığacak şekilde. Merkeze ayarlı zaten çoğalttığım için. Buradan hemen tümünü temizle butonunu en yukarı, sol yukarı, renk değiştir butonunu da şu şekilde sağ aşağıya yerleştiriyoruz. Yerleştirmemiz, düzenlememiz tam bu şekilde olacak. Şu an tek bir eklememiz gereken parça kaldı. O da kod bölümünden, eklentiler bölümünden eklenti ekleye tıklıyoruz ve buradan kalem eklentisini çalışmamıza ekliyoruz. Şu an kuklalarımız hazır, butonlarımız hazır ve kalem eklentimiz de hazır. Artık kodlamaya başlayabiliriz. Öncelikli olarak Ayşe kuklamızı kodlayacağız. O yüzden Ayşe kuklamızı seçiyoruz. Seçtikten sonra olaylardan yeşil bayrağı tıklanıldığında Görünüm menüsünden bu bizim sunucumuz bize oyunla ilgili bilgileri verecek. 2 saniye boyunca bloğundan 3 tane alıyoruz. İlk olarak birinci kısımdaki merhabayı siliyoruz. Buraya oyunumuza hoş geldiniz şeklinde bir açıklama yapıyoruz. İkinci merhabayı siliyoruz. Buraya oyunumuzun amacını açıklıyoruz. Klavyenin yön tuşlarını kullanarak çizgiler çizelim diyeceğiz. Klavyenin yön tuşlarını kullanarak çizgiler çizelim. İkinci açıklamamız bu. İkinci açıklamayı bitirdikten sonra üçüncü açıklamamızda da hemen merhaba yazısını siliyoruz. Renk değiştirmek isterseniz ya da renkli yazmak isterseniz, renkli çizmek isterseniz renk değiştir butonuna basınız şeklinde açıklamamızı ekledik. Yeşil bayrağı ilk bastığımızda Ayşe kuklamız bize oyunla ilgili açıklamaları veriyor. Okumakta zorluk çekerseniz buradaki süreleri değiştirebiliriz. İkincisi biraz daha uzun olduğu için 3, üçüncüsü biraz daha uzun olduğu için 4 saniye beklesin şeklinde. Ayşe kuklamızın kodları bu kadar. Şimdi kalem kuklamızı kodlamaya başlayalım. Öncelikli olarak kalem kuklamız ne olacak? Yön tuşlarını kullanarak sahnede serbest çizim yapacak. Yani yukarı okla yukarı doğru, aşağı okla aşağı doğru, sol oka bastığımız zaman sola doğru, sağ oka bastığımız zaman da sağa doğru çizgiler çizecek. Hemen başlangıç kalem ayarlarını yapalım. Olaylardan yeşil bayrağı tıkladığımızda standart başlangıç ayarlarımızı hemen yapalım. Kalemle ilgili ayarlar olacak genellikle bunlar. Öncelikli olarak bizim kalemimiz her oyun başladığında sahnenin tam ortasına gitsin. O yüzden hareketten X, Y konumuna git bloğunu aldık. Sahnenin tam ortasında X değeri 0, Y değeri 0'dı. Yeşil bayrağı bastığımızda bakın kalem hemen sahnenin tam ortasına gitti. Şimdi artık burada her yeşil bayrağı bastığımızda gerçekleşeceği için bu olay daha önceki çalışmadan ya da daha önceki yeşil bayrağı bastığımızdan sonra yapılan çizimleri temizleyeceğiz. Kalemden tümünü sil diyerek daha önce yapılan bir çalışma varsa hepsini sildik. Kalemin kalınlığıyla ilgili buradan bir ayar yapacağız. Kalemin kalınlığını hemen buradan 3 olarak değiştiriyoruz. Daha sonra da bu blok gereksiz ama EBA ile paralel olsun diye burada kalemi bastır bloğunu da eklemiş olayım. Bu kodumuzun birinci aşaması.
Şimdi başlangıç ayarlarımızı yaptık. Şimdi kalemi artık yön tuşlarıyla hareket ettirmek için gerekli olan bloğu kullanalım. Olaylar bloğuna gelelim. Burada bakın boşluk tuşuna basılınca bloğunu alıyoruz. Hemen kod bloğuna ekledik bölümüne. Boşluk tuşu değil. Bize burada önce hangisiyle isterseniz onunla başlayabilirsiniz. Sağ ok tuşuyla başlayalım. Sağ ok tuşuna bastığımız zaman bizim kalemimiz sağa doğru hareket edecek ve yazı yazacak. Yazı yazması için yine her seferinde burada kalemi bastıralım. Kalemi bastırdık. Daha sonra sağa doğru gitmesi lazım. Sağ ve solu x ekseni kontrol ediyordu. O yüzden x ile ilgili hareket bloğundan x konumunu 10 değiştir. Bloğunu çalışma düzlemine ekledik. Buradaki 10 değeri her bir sağ ok tuşuna bastığımızdaki çizginin aslında uzunluğunu belirliyor. Burada biz çizgiyi daha kısa veya daha uzun tutabiliriz. 10 olarak kalsın. Yani yeşil bayrağı basalım. Her sağ oka bastığımda bakın 10 birimlik çizgiyi çizecek. Hemen bu bloğun komple kopyasını çıkartıyorum bakın. En üst bloğa sağ tıklıyorum mouse'umdan. Kopyasını çıkart diyerek altına ekliyorum. Sağ oku sol ok olarak değiştiriyorum. Sola doğru gidiş eksi yönü ifade ettiği için 10 adımı eksi 10 adım olarak değiştiriyorum. Yeşil bayrağı bastığımda sol okta sola doğru 10'ar birim çizmeye başladı. Şimdi yukarı ve aşağıyı kontrol edeceğiz. Yine isterseniz buradaki blokların birini çoğaltalım. Sol oku yukarı ok olarak değiştiriyorum. Yukarı ve aşağı y ekseni kontrol ediyor. O yüzden buradaki y ile ilgili bloğu tekrar bloklar kısmına sürükleyip bıraktım. Bu sefer yukarı ok artı yön y konumunu 10 değiştir bloğunu ekledim. Kopyasını çıkartıyorum. Aşağı ok olarak değiştiriyorum. Y konumunu bu sefer eksi 10 değiştir diyorum. Ve bunları da kontrol ediyorum. Yeşil bayrağı bastım. Yukarı çalışıyor. Aşağıda çalışıyor. Evet, şu an kalemle ilgili hareket ve yazdırma kodlarımız hazır. Şimdi tümünü sil butonumuzun kodlamasını gerçekleştirelim. Sahnede bu tümünü temizle butonuna bastığımızda yapılan bütün çizimlerin hepsini temizleyeceğiz. O yüzden burada olaylarda farklı bir durum var. Eğer bunu yanlış yaparsanız bloğunuz çalışmayacaktır. Biz genellikle hep yeşil bayrağı tıklanıldığında bloğunu kullanıyorduk. Bu sefer buton olarak kullandığımız zaman bu kukla tıklandığında bloğunu kullanacağız.
Bu kukla tıklanıldığında ne olacak? Hemen kalem menüsüne giriyoruz. Buradan tümünü sil. Yani çalışmamızda ne varsa hepsi silinecek. Çalışmamıza başladık. Bir şeyler yazdık diyelim. Hemen bakın. Tümünü temizle dediğimizde yapılan çalışmaların tamamı silinmiş olacak. Evet, renk değiştir butonunu kodlayalım şimdi. Burada aslında aynı eylemi burada çok kısa bir şekilde yapabiliriz ama burada farklı bir blok daha kullanacağız. Olaylar kısmına geldik. Yine bu kukla tıklanıldığında bloğunu aldık. Bu kukla tıklanıldığında buradan şimdi kaleme bir haber gönderme eylemi gerçekleştireceğiz. Daha sonra kalem haberi alacak ve renk değiştirme işlemini kalemin içinde yapacağız. Burada da yapabiliriz ama burada yeni bir şey öğrenmek, yani haber salma komutunu kullanmak için böyle yapıyoruz. Burada yine olaylar bloğundan haberini sal bloğunu aldık. Burada haber 1 yazıyor. Bakın yanındaki oka tıklıyoruz. Buradan yeni haber diyoruz. Haberimizin ismi renk değiştir. Ok dediğimizde haberimiz oluşturulmuş oluyor. Şimdi gönderdiğimiz bu haberin karşılığını gideceğiz. Kalem kuklamızda alacağız. Kalem kuklamıza gidiyoruz. Şu boş alanda alalım. Bakın. Bu sefer renk değiştir bakın. Haberi gönderdiğimizde buradan alacağız bakın. Renk değiştir haberini aldığımızda hemen kaleme gidiyoruz. Kalemin rengini şu kadar arttır. Yani her seferinde farklı bir renk ortaya çıksın diye. Birer birer giderseniz tonları her tonu yakalayabilirsiniz. Biz EBA'ya uygun olarak buradan 20 olarak bu bloğu değiştiriyoruz. Şimdi artık çalışmamızın kodları tamamlandı. Tam ekran hemen çalıştıralım. Yeşil bayrağa bastığımızda kalemimiz merkeze gitti. Yukarı ok tuşuna bastım. Yukarı doğru çizim yaptı. Renk değiştire bastım. Sağa doğru gidiyorum. Renk değiştire basıyorum. Aşağı doğru gidiyorum. Aşağı okla. Renk değiştire basıyorum. Sola doğru gidiyorum. Tümünü temizlediğimde tümünü temizliyor. Bir yukarı bir sol. Evet. Bir sağ bir yukarı. Bir aşağı bir sağa. Bu şekilde farklı çizimler yapabilirsiniz. Gayet eğlenceli. Tümünü temizle diyerek çalışmamı sahnedeki bütün çizimleri temizlemiş oldum. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.